Mı, mercimek çorbası mı? Siz düşüne durun. Melis Bakangöz aşçı konuğuyla bir çorba pişirecek, bakalım ne?
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur, pide mi yiyelim, pizza mı yiyelim derken Vedat Milor bir tartışmayı daha alevledi. Şimdi bugün de tarhana çorbası mı yoksa mercimek çorbası mı bunu tartışacağız. Yanımızda da Cevdet Şef var. Şimdi hemen sizlere bugün bir tarhana, mis gibi bir tarhana tarifi de vereceğiz. Şefim peki tarhana mı yoksa mercimek mi?
Biz tabii ki tarhana diyoruz. El emeği göz nuru olduğu için tabii ki tarhana diyoruz. Hani mercimek de tabii ki çok güzeldir ama şifa deposu, enerji, ilaç diyebiliriz yani. Ben tarhana çorbası diyorum.
Köklü de bir geçmişi var sanırım tarhananın.
Tabii ki yani çok eski bir şey var. Bir de elde yapılıyor yani. El emeği dediğimiz bu olsa gerek. Hem de buradan da yapılışını da bir anlatalım.
Hadi başlayalım o zaman yavaş yavaş.
Evde yapar, evde de yapılır.
Çünkü zaten korona da var şimdi, şifa da gerekiyor hepimize. Tarhana da aslında şifa deposu.
Tabii ki şifa deposu diyebilirim yani. Düşünsene bir hasta olduğumuz zaman ne içelim, hemen bir tarhana kaynatıyor annemiz bize, nenemiz. O yüzden bir de ben tarifini de buradan vermek de istiyorum. Böyle ilk tereyağımızı koyduk tenceremize, erimesini bekliyoruz.
Şimdi ilk olarak ne yaptık?
Sonrasında işte baharatlarımızı ilave edeceğiz. İşte bu tarhanamızı böyle suda üç dört kaşık koyuyoruz. Bir on on beş yirmi dakika suda bekletmemiz gerekiyor ki iyicene içerisi su çeksin diye.
Tabii biz önceden bunları da koyduk, hazırlığımızı yaptık ki sizi yayın sırasında çok bekletmeyelim diye. Sonra ne yapacağız peki? Şimdi bu da yavaş yavaş erimeye başladı tereyağımız. Bayağı da güzel kokular da geliyor. Tereyağı kokusuna da bayılırım şef.
Doğru. Şimdi tercih edilirse yani azıcık salça katabiliriz. Yani katmayabiliriz. İsteğe bağlı. Biz azıcık hani renk olarak da güzel bir görüntü versin diye biz çok az da böyle salça ilave ediyoruz. Salça daha da daha da canlı olur yani.
Daha canlı olacak değil mi rengi?
Yani salça katsak da olur, katmasak ama benim tercihim azıcık atalım içerisine. Daha da güzel, hem görüntüsü de hoş, güzel olur. Böyle her ikisini de iyicene kavuruyoruz.
Peki sonra ne yapacağız?
Bunları kavurduktan sonra suda bekletmiş olduğumuz tarhana üzerine döküp iyicene karıştıracağız hepsini birlikte.
Tarhanamızı da vereyim ben size.
Böyle tarhanamızı da döküyoruz.
Oh, mis gibi oldu.
Bunları iyicene hepsini bir birazcık böyle kavuruyoruz.
Hı hı.
Ve içerisine baharatlarımızı da döküyoruz. Bunlar da hani tercihe bağlı. Biz böyle kuru nane, azıcık karabiber,
Hı hı. Hı hı.
pul biberimizi ilave ediyoruz. Pul biber de çok sağlıklıdır zaten.
Tabii.
Acıyı da tavsiye ederim. Ve tuzumuzu ilave ediyoruz.
Hı hı.
Tuzumuzu da döküyoruz. üç dört kaşık olduğu zaman suyumuz da çok önemli bunda. Sulu da olmayacak, katı da olmayacak. Yani dört kaşık tarhanamıza böyle bir litre kadar su ilave ediyoruz. Suyumuzda
Suyumuzu da ilave ediyoruz. Ben de bu arada karıştırmaya devam ediyorum.
zaten karıştırmazsak topak topak olur. Yani iyicene kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi ne kadar kaynayacak peki bu şekilde?
on beş dakika sonra servise hazırdır tarhana çorbamız. Çok da kolay ama özelliği iyicene karıştırmamız gerekiyor. Karıştırmazsak topak topak oluyor çorbamız. Tavsiyem karıştırmaktır.
Şimdi Cevdet şefimiz tabii sizleri bekletmemek için öncesinde bizim tarhana çorbamızı yaptı. Hemen sizlere de göstereyim. Gördüğünüz üzere burada da mis gibi bir tarhana çorbası var. Ee, dediğimiz gibi tarhana mı yoksa mercimek mi tartışmaları devam ediyor. Ancak şeflerin tercihi Vedat Milor'un bu tartışmaları üzerine, bu anketi üzerine şeflerin tercihi el emeği göz nuru tarhanadan geçiyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Şimdi kısa bir ara sonra.